Şimdi benim üç yüz bin liraya ihtiyacım var ya.
Evet.
Sen krediyi üç yüz elli olarak çıkarttıracaksın. Ondan sonra ben üç yüz elli olarak çekeceğim. Üzerindeki elliyi tıraşlayıp otoparkta buluşacak seninle. Orada senin eteğinin astarına sıkıştıracağım.
Aa, ne münasebet ya?
Tabii canım, sen de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Aa, siz ne diyorsunuz ya? Çattık ya. Niye buluşayım ben seninle otoparkta?
Seni kurumsal kölelikten kurtaracağım çipil.
Derhal burayı terk edin.
Ne oldu ya?
E, geçmişsiniz karşıma, rüşvet teklif ediyorsunuz.
Ya rüşvet değil, bağış.
Ne?
Bağış adı altında yapacağım, mahpus keseceğim kızım. Al gilim bir gilim. Anladın mı?
Terk edin burayı. Derhal burayı terk edin. Yeter ya. Üf.
Sende hiçbir şey gelmiyor ama ha.
Evet.
Sana yüz tane yol öğrettik burada. Ne emmeye emdiriyorsun, ne kommaya konduruyorsun sen de ha.
Terk etmiyorsanız güvenliği arıyorum şimdi.
Nereden bulacağım ben peki parayı?
Beni ilgilendirmiyor. Nereden bulursan bul.
Hırsızlık mı yapayım? Adam mı vurayım? Bedenimi mi satayım?
Bana ne, ne yaparsan yap.
Sinirimi niye bozuyorsun benim? Neden bu kadar yardımcı olunmuyor bana ya? Neden olunmuyor bana yardımcı? Bu kadar mı zordu? Hanımefendi sorarım size, bu kadar mı zordu? Yazıklar olsun, sanki kendim için istedim ha! Sanki kendim için istedim ha! Kendim için istediysem bütün o yabani hayvanları beni kemir kemir kemirsin. Kalbimi atmacalar kemirsin. Gözlerimi kökünden kaşıkla çıkarsınlar kaşıkla. Evet, ciğerimi söküp böyle leşimi yesinler kendim için istediysem. Yazıklar olsun sana. Çocuklar için istedim ben.
Çık git.
Yazıklar olsun.